Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Her zamanki bağlı kaldığım sisteme dayanarak dün bir tane kupon yaptık ve başarı oranı arkadaşlar yüzde on. Aynı sistemi arkadaşlar biz yine bugün tekrar denedik. Aradaki farkı görmenizi istiyorum. Aradaki e, yüzdeliklerin farkı şu anda yüzde seksen beşlerde. Burada tek sorun arkadaşlar bu gerçekten bir sistem olduğunuzu olduğunu anlamanız içindir. Sistemler arkadaşlar on günde bir, haftada bir ters gelmek zorundadır. Yani bunda, burada size e, hayır artık bu sistem bitti, farklı bir sisteme geçin denilmektedir. Ama biz arkadaşlar aynı sistemle devam ediyoruz çünkü bu sistem yegane en güzel çalışan sistemlerden bir tanesidir. Şu anda burada e, tek, kuponumuzda tekli maçlar da var arkadaşlar. Ve diğer maçlar da var. Bu sistem ilk yarıdan sıfır beş üstü gelip devamlı iki buçuk üstü gelen bir sistemdir. İlk yarı sıfır beş üstü gelmeyen hiçbir maç arkadaşlar ikinci yarı iki buçuk üstüne geçmez. Ve sadece bunları baz alarak yüz liralık yüz liralık kuponlar yapmış olsaydınız şu anda zaten altı yüz lira karınız vardı. Yani biraz da iddiayı farklı boyutlarda bakmaya çalışın. Sistem çalışmıyor değil, tam tersine sistem çalıştığı için zaten aksilikler çıkıyor. Ve sizler bunu arkadaşlar haftada bir kez rastlayabilirsiniz. Bunu özellikle yani kuponlarda tekli maçlar özellikle size veriyorum ki bunları canlılarda oynayıp deneyin. İlk yarı sıfır beşi tutmayan bir maçın arkadaşlar iki buçuk üstü girilmez yani. Çok nadir takımlarda olur arkadaşlar. Yani bunun e, olma olasılığı da çok düşük. yüzde yedi, yüzde sekizlerde yani. İlk yarı sıfır sıfır biten bir maçın akabinde iki buçuk üstü bitmesi. Yani sıfır analizle yani bunu başaramazsınız. Şu anda bu ekranda gördüğünüz görsel arkadaşlar tamamen sıfır analizdir yani. Bir oranlara bağlı kalarak ben iddiaya bugün başladım diyen bir arkadaşımız gelip burada e, başarı oranı yüzde seksen veya yüzde seksen beş. Bazı günlerde yüzde yüz. Yani burada hiçbir eleme yapmaksızın oynuyoruz. Farkındaysanız. Biraz da bu şekilde bakmanız lazım. Eğer sen gerçekten bir iddiacı ve bundan para kazanmak isteyen bir insansan çıkan maçları tekrardan analiz edersin. Ama biz burada çıkan hiçbir maçı arkadaşlar analiz etmeden devam ediyoruz farkındaysanız. Biraz da bu şekilde bakmak lazım. Farklı pencereden bakmak lazım. Çünkü hepiniz de çok iyi biliyorsunuz bir maçı kuponunuzu almak için sadece yarım saat uğraşan arkadaşlarımız var. Ama burada herhangi bir sistem yapmıyoruz farkındaysanız. Yani kuponunuzda yirmi tane maç seçerken sadece bu bir buçuk dakikanızı alıyor. E bu bir buçuk dakikada yirmi tane maçın arasından da elemen sen yapabilirsin.
diye düşünüyorum şahsen. Örneğin buradan çıkan maçlarda biz e, karşılıklı gol var oran şikesini tekrar mesela deniyoruz. Bir sonraki ikinci aşaması aslında bu. iki buçuk üstü olan maçları biz tekrardan e, karşı gol var oran şikemizde arkadaşlar tekrardan ediyoruz yani o şekilde deniyoruz. Bir de bu şekilde bakmak lazım yani. Bir sistemi farklı farklı sistemlerde eleyip de oynamanız lazım aslında. Ben size sadece burada arkadaşlar balık nasıl tutulur veya nasıl yollarda tutmanız gerektiğini göstermeye çalışıyorum. Ya bundan e, bir şey alıp almamak tamamen size kalmış. Benlik herhangi bir sorun yok. Ben olabildiğince göstermeye çalışıyorum çünkü. <clears throat> Sistemimiz biz, ben size yine nacizane anlatayım arkadaşlar. Dünkü videomda da bunun tekrar yapılışı var. Önce sıfır beş üstü e, bir yirmi ve bir yirmi beş olan ilk yarı gol bir yirmi ve bir yirmi beş olan maçları seçiyoruz. Sonra bunun arkadaşlar e, seçtiğimiz maçların dört beş gol bareminin iki altmışı geçmeyecek oranlar olacak. Tekrar onları seçiyoruz. İkinci bir eleme yapıyoruz. En son arkadaşlar bunların iki buçuk üstüne bakıyoruz. Bu üçüncü aşama. Bunun dördüncü aşaması da var arkadaşlar. Dördüncü aşamada ise karşılıklı gol var baremini alıyoruz arkadaşlar. Karşılıklı gol var bahsimizin olduğu maçları alıyoruz. Böyle sadece kendimize nacizane bir kupon yapıyoruz. Diğer kuponumuza tekli maçlarda da ilk yarı sıfır beş oranına gireriz ve akabinde iki buçuk üstü oranına gireriz arkadaşlar. Böyle devam eder kazanırsınız. Anlattığım gibi devam ederseniz yani kaybetme şansınız en minimumdur arkadaşlar. Sıfır analizde sadece iki dakikada yaptığın bir kuponun başarı oranı yüzde seksen olamaz. O kadar şanslı olmaman gerektiğini sen de çok iyi biliyorsun yani. Veya yüzde doksanlarda olamaz. Ben yine de arkadaşlar sistemi oynamak oynamak tamamen size kalmış. Herkese bol şanslar diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.